Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Tekirdağ'da Nora Veteriner Kliniği'ndeyiz. Benim iki tane çok yakın arkadaşım yeni bir klinik açtı buraya. Bu arada tekrar hayırlı olsun diyeyim herkesin huzurunda.
Çok teşekkürler.
Çok güzel bir klinik olmuş. Gezdik. E, gelmişken burada da muayene yapmadan olmaz tabii ki. Şansımıza da çok tatlı minik bir hasta geldi. Şimdi onun kontrollerini yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Buyurun efendim. Buyurun. Ben izliyorum sizi.
Gel bakalım Kara.
İsmi neydi?
Karam.
Karam.
Biraz korkak.
Ha, çıkıyor valla.
Yani zaten zor soktuk onu oraya.
Ev, evde çok geziyor.
Gezmediği yer kalmadı.
Hemen çorbalarla sakinleştirme.
Keşfetmediği yerlere çok meraklı.
Gel bakalım.
Kaç yaşında?
Vallahi dör, aylıkmış o, dört aylık falan.
Valla dört beş aylık falandır.
Dört aylık. Gel bakalım sana, merhaba. Merhaba.
Ne yapıyorsun sen bakalım? Dile bak dile. <laughs>
Yemek yiyor mu, iştahı nasıl?
Yemek yiyor.
Daha yeni veriyor mamasını.
Baksana bak.
Bakayım ben ona hemen. Gel bakalım böyle.
Yalnız tuvaletini günde üç kez falan yapıyor.
Dur dur. Kızdı sana öyle.
Aynen, bana birazcık sinirlendi galiba.
Ürküyor, ürküyor.
Sakin ol. Sakin ol. Amca dinliyor seni.
Dile bak ya. <laughs>
Diğer taraf.
Bakalım.
Senden olan taraf mı?
Evet, ağız içinde birazcık enfeksiyon var. Diğer tarafa bakalım. Orada da var.
Aynen şeklinde.
Şiddetli de bir kokumuz var zaten.
Aynen öyle.
Koklayabilir miyim senin ağzını? Gel bakalım, saldırma bana, tamam mı? Oo.
Çok kötü kokuyor.
Oraya da bakalım.
Şeklinde dudakta.
Evet. Böbreklerimiz gayet iyi ama.
İdrar kesesi.
Orası da gayet iyi. Popişe de bakalım mı? Dur bakalım.
Bakacağım.
Muhtemelen ağzının içindeki acıdan ve ağrıdan kaynaklı olarak e, çok fazla o dili içeri sokmayı tercih etmiyor.
Aynen.
Gerçekten şiddetli bir enfeksiyon var.
İşte.
E, tedaviyle kısa sürede toparlayacaktır inşallah. Güzel. Güzel yürekli bir kedi ama.
Aynen öyle. Gayet sakin.
Kesinlikle hiç denemedi bile hasar vermeyi. Çok güzelsin sen, bravo sana.
Aferin.
Günde üç kere tuvaletini yapıyor ama bir şey olur mu?
Ne olacak bu?
Hangi tuvaletini yapıyor? Büyük tuvaletini mi?
Yani hepsini yapıyor. İkisini beraber. Üç kere.
Hmm.
Üç kere değil ya, iki kereydi.
Üç kere yapıyor.
Yani çok anormal sayılmaz ama duruma göre tekrar mamasını falan gözden geçirebilirsiniz.
Oturduk bakalım peki. Biraz heyecan da var tabii.
Sorun değil ya.
Çok yüksek değil.
Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel vallahi.
Ağzımızı.
Ağzımız iyi değil. Belki duruma göre ilerleyen dönemde dişlerinin bile çekilmesi gerekebilir.
Çekme.
Hmm.
Çekildi zaten. İki tanesi çekildi sanırsam.
İki tanesi çekildi mi?
Çekilmişler.
İnşallah şu antibiyotik tedavisini bir deneyelim.
Olmazsa.
Ee, olmazsa zaten çekimi yapılır.
Hiç
Oo, Veli amca güzel fısfısını da sıktı. Sizin de kullanmanız gerekiyor tabii düzenli bir şekilde.
Kullanıyoruz zaten.
Evet.
Temizlik.
Çok tatlı ama.
Çok.
Müthiş bir şey. Aferin sana.
Nasıl ürküyor?
Gel bakayım sana bana bak, seni şöyle bir seveyim şöyle. Şöyle bir seveyim seni. Korkuyor musun biraz? Dile bak, dile şunun diline bakar mısın? Allah'ım yarabbim.
Çok tatlı ya.
Çok güzel bu. <laughs> Korkuyor birazcık, ürküyor.
Korkuyor.
Hepsi korkuyor ya, veteriner kliniklerinden çok korkuyorlar.
Strese giriyorlar ya.
Bakalım kaç kilo çıkacak? Evet. <laughs> iki nokta yedi.
İki yetmiş beş. yüz yedi yüz elli gram.
Şimdi iç parazitini de verecekler. İçeride bir parazit var. Onlardan da kurtulsun. Kısa sürede bağışıklık sistemini aktif edip iyileştirmek amaç. Yemek yerken hiç kendini sakınıyor mu? Zorlandığı anlar oluyor mu? Yoksa rahatça yiyor mu şu anda?
Yok, rahatça gidip gelip yiyor.
Tamam, güzel.
Gezme, gezmeyi, keşfetmeyi çok seviyor.
Hatta ilk gün
Evin her tarafını gezsin istiyor.
<laughs>
hatta ilk gün aldığımda hiçbir şey yemedi. Su falan içmedi. Sonraki gün yaş mamadan sonra yedi ancak.
Önce korkuyorlar ilk geldikleri zaman.
Çok ürkütücü.
Çok ürküyorlar evden.
Öksürsek de ürküyor böyle evin içinde.
Evet, çok normal.
Dile bak. <laughs> Hep dışarıda.
Oo, kokuları aldı, hemen yalanmaya başladı yalnız.
Gel bakalım. Gel bakalım gel buradan.
Korktu, yemeyebilir.
Ha, onu beğenmedi galiba.
Şu an gelecek.
Yiyebilirsin.
Yok.
Dün yedirdim aslında.
Yemiş. Bak bak burada.
Burada ürktüğü için yemiyordur muhtemelen.
Ürküyor, ürküyor. Ha.
Yalıyor bir tek.
Aferin sana. Aferin sana. Yiyebilirsin.
Evet, zorla yedireceksin onu. Bana kaçıyor, gördün mü? Aferin sana. Bravo sana. Niye yemiyorsun? Ha?
Aha, bak nasıl bakıyor oraya.
Bir iştahımız açıldı şu an.
Kaçmaya yarıyor.
Bence su içmeye yaradı.
Hayır. Emin misin gerçekten? Baksana şunun güzelliğine. Evet, bir bak.
Kendi yiyecek.
Sizin elinizden yemem dedi resmen.
Aynen. Ben de hani mesela orada yiyor, elime alıyorum, o zaman yemiyor. Bir şey yapmışız sanki ona
Kendi.
Aferin sana.
gibi.
Aferin sana.
Biraz ondan da korkmuş olabilir. Çok korkuyor çünkü.
Ay.
Aferin sana be. Çok uslu bu ya. Çok uslu bu ya. Aa, ısıracakmış bir kızdı.
Kızdı mı?
Sinirlendi vallahi.
Isırıyor ama bir şey yapmıyor.
Oyun.
İç parazitimizi de bulduk.
Antibiyotik haplarını içtin mi bugün?
Daha yeni başlayacağız.
Antibiyotik vermedik daha.
Hmm, okey.
Başlamadık daha.
İlk defa gidiyorum.
Geri gidemez.
Daha bu salı günü aldık. Geçen hafta salı aldık.
Okey.
Kapıyı açıyor geceleyin. Biz şeydeyiz.
Kapıyı mı açıyor? Tırmanarak mı açıyor?
Evet. Aç kapıyı gireceğim diyor.
Vay zeki vay.
Dışarı.
Daha önce evde mi yaşamış? Yoksa dışarıda mı
Ya.
Evet, e, yani şöyle, şimdi bir villa, yani bir müstakil evin bahçesinde
yaşamış?
Kapı girişinde.
içeri almıyorlarmış, kapı girişindeymiş.
Hmm. Anladım. Ama biliyor yani insanlarla
Bizim
Aynen aynen.
bir arada olmayı bilen bir kedi zaten belli ya. Çok uysal, çok tatlı. Aferin sana be. Hiç sesini çıkarmadı ya.
Uysal ya. Evet.
Vallahi hiç sesini çıkarmadı aslanım benim. Bravo sana. Masajını da yapalım. Masajını da yapalım. Oh.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Siz de şimdi haplarla devam edersiniz zaten.
Evet.
Kısa sürede iyileşir inşallah.
İnşallah.
Hayırlı olsun ya. Kedisiz ev kalmasın diyoruz zaten biz.
Bak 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 bak.
Hayvansız. Çok güzel.
şimdi şey dişlerini fırçalarken çok fırçalamak istemiyorum çünkü hani biraz ağzında yara var ya.
Ağzı kötü diye
Çok acır şu anda. Şu an ilk hedefimiz o yaraların geçmesi.
Aynen bayağı acır.
Ondan sonra yavaş yavaş fırçalamalara başlarsınız.
fırçalarsın.
Hani acır diye fırçalamak istemiyorum.
Bunun için bol bol sprey. Sprey sıkmamız yeterli şimdilik. Değil mi bal kapak? Değil mi? Ha? Geçmişler olsun. Hadi bakalım kutuya. Hadi bakalım. Kaçma zamanı. Kaçacak mı?
Oraya pek girmek istemeyebilir.
Burada isteyebilir.
Burada ister bence.
Bakayım. Yok. Daha çözememiş onu. Eve gidiş yolu olduğunu daha çözememiş. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Fazla gezmelere çıkmadı ya böyle.
Koş. Bravo sana. Okey. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.